Disleksi, özgül öğrenme güçlüğünün bir alt grubu ve okumada güçlük olarak adlandırılır. Aslında e, zeka normal ve normal üstüdür. Ama çocuk okula başladığında yaşıtlarına göre okumayı ve yazmayı daha geç söker. E, bu durum biraz aileleri korkutur çünkü genelde ilkokula başladığımızda yedi yaşından itibaren Kasım-Aralık aylarında çocuğun okuma yazmayı sökmesi beklenir. Bu durum gecikir. Kimi çocukta Mart Nisan'a doğru veya birinci sınıfın sonlarına doğru zar zor sökebilir. Bazen de yazın e, okuma yazmayı e, öğrendiklerini de unutabilir. Ertesi yıl yeniden başlayabilir. Özgül öğrenme güçlüğünün tanısı gerçekten de tanılanması çok güç bir durum. E, çünkü normalde yedinci yaşında, yedi yaşında bir çocuğu e, psikoloğa veya e, R A M'a götürdüğünüzde direkt tanı yedi yaş civarında da konulamamaktadır. E, normalde bunun sekizinci yaş ve e, yaza doğru, yani iki yıl okula gittikten sonra çocuğun sekizinci yaş yaz, yaz civarında konulması beklenir. E, çünkü iki yıl boyunca çocuğun okula adaptasyonu veya e, öğrenmesinin e, hızlanarak devam etmesi beklenir. Yine de aileyle rehberlik araştırma merkezleri e, ve psikologlar e, birbirleriyle iletişim kurarak çocuğu okula adaptasyon konusunda daha iyi yönetmeye ve daha iyi bir şekilde adapte etmeye çalışırlar. Yine de ikinci yılın sonunda çocuk yaşıtlarına göre geriden geliyorsa okuma hızı, okuduğunu anlama, yazma, daha sonra aradaki fark açılarak devam eder. Çünkü diğer çocuklar okuma hızları, okuduklarını anlama anlamında çok daha hızlı gitmektedir. İki yıl boyunca aileler e, özellikle e, sorun yaşamaya başlarlar. Eğer ki başka çocukları da be-, benzer bir şekilde, e, bu tarz problemlerle uğraşmamışlarsa ve daha önce de ailelerinde böyle bir öğrenme güçlüğüyle karşılaşmamışlarsa, e, nereden başlayacaklarını, e, ne şekilde çocuğu adapte edeceklerini bilemeyebilirler. Çünkü aslında özgül öğrenme güçlüğü okul öncesi çağlarda, sıfır altı yaş grubu, e, çağında veya anaokulunda teşhis edilmesi çok çok zor olan bir durumdur.
Çünkü aslında çocuk normal ve normal üstü zekaya sahiptir. Arkadaşları e, tarafından anaokulu e, seviyesinde oyun oynayabilmekte ve onlarla akranlarıyla zaman geçirebilmektedir ve belki de sporda, müzikte öne çıkan bazı özellikleri de olabilmektedir. Böyle bir durumla karşılaşan ebeveynler aslında e, ilk önce rehberlik araştırma birimleriyle okullardaki e, bu birimlerle görüşmeliler e, ve genelde zaten sınıf öğretmenleri aileleri ça- çağırıp bu durumla ilgili bilgilendirme yapmaktadırlar. Çocukta e, okumayı yazmayı sökerken bazı durumlar izlenmektedir, bazı semptomlar e, izlenmektedir. Bunlar B ile D'nin karıştırılması veya harflerin tersten yazılması e, veya e, bazı harflerin öğrenilememesi, e, yazının e, okunaklı olmaması, okuma hızının dakikada ellinin e, altında olması e, gibi bir takım belirtiler gösterebilirler. Ve öğrendiklerini hızlı bir şekilde unutuyor olabilirler. Bir şeyi öğrenmek için üç kere, beş kere, on kere tekrarlanması, tekrar tekrar aynı şeylerin öğretilmesi gerekmektedir. Aslında özel eğitimin temelinde bu oluşturmaktadır. Bu çocukların daha iyi eğitim alabilmeleri ve aradaki farkı kapatabilmeleri için e, tekrar tekrar alfabenin, hecelemenin, fonetik farkındalığın artırılması e, ve e, özellikle bu bilgilerin genişletilmesi ve çocuğun e, yaşıtlarını yakalaması hedeflenmektedir. İlk iki yıl teşhis için bayağı uzun bir süreç ve bu süreçte de özgül öğrenme güçlüğü yaşayan bireyde özgüven sorunları ve ikinci problemler ortaya çıkmaya başlamaktadır. Çünkü çocuk da aslında sınıftaki diğer arkadaşlarının gerisinde kalma ve öğretmeni tarafından devamlı uyarılma, ceza alma, ayrıştırılma, arkadaşları tarafından zorbalığa uğrama gibi bir takım problemler yaşanmaya başlanmaktadır. Tabii aile de bu kadar çok problemle uğraşmaktan sıkılmakta ve nasıl bir aksiyon alacağını bilememekte, belki çocuğun okulunu değiştirmekte, öğretmenini değiştirmekte, öğretmenle aile arasındaki Gerilim e, ve stres seviyesi artmakta. Taraflar birbirini suçlayarak e, bir noktaya varmaya çalışamamaktadırlar. E, Bunun da bir günde çözülebilecek herhangi bir ilaçla çözülebilecek bir durum olmadığını da herkes bilmektedir. Disleksinin herhangi bir ilacı bulunmamaktadır. Disleksili çocukların e, psikiyatriste götürülüp tanı aldıktan sonra, tanı mekanizması çalıştıktan ve rapor aldıktan sonra tekrar özel eğitime sevk edilmektedirler. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş iki yılından itibaren disleksi bir sağlık sorunu olmaktan çıkarılmıştır ve daha çok bir eğitimle çözülebilecek bir problem haline, e, halinde görülmektedir. Yalnız özel eğitim dediğimiz bu süreç yaklaşık olarak üç buçuk dört yıl sürmekte ve tanılanması iki yıl alan bu problemin üç buçuk dört yıl, e, civarında alması çocuğun ortaokul ortalarına doğru, e, kadar bir sürede bir özel eğitime tabi tutulmasını gerekmektedir. E, şimdi aileler ellerinden geldiğince hem devletin verdiği ayda sekiz tane, e, olan, e, bu özel eğitim seanslarına, e, katılmalarını sağlamaktadırlar. E, ancak bu da yeterli gelmemektedir ve aileler de aradaki farkı ya evlerinde özel ders aldırarak veya, e, başka özel eğitim veren merkezlere bunu, e, götürüp getirerek çözmeyi hedeflemektedirler. Yalnız, e, aileler için özellikle büyük şehirlerde yaşayan veya özel eğitim rehabilitasyon merkezlerine erişimin kısıtlı olduğu kırsal bölgelerde veya taşrada yaşayan aileler için bu tarz problemleri çözmek çok daha problemli olmaktadır. Çünkü büyük şehirde yaşayan aileler zaten kendileri de anne baba çalıştığı için ve küçük çekirdek aile olarak bu özel eğitimin gerektirdiği haftanın üç gün, dört gün çocuğu bir yerden bir yere götür, getir, trafikte zaman kaybet, e, ve, e, bunun peşinden koştur ve çocuğun hem okulu var, hem aktiviteleri var, hem bir de özel eğitim aktiviteleri ve bu da hemen bir derse, iki derse çözülebilecek bir durum değil. Yaklaşık üç buçuk dört yıl götürüle, götürülüp getirilmesi gerekmektedir ve bu da hem maddi hem manevi bir külfet, e, oluşturmaktadır ailenin üzerinde. Yalnız böyle bir durumda, e, bu külfet aslında ya devletin ya ailenin üzerine kalmaktadır. E, devlet de elinden geldiğince, e, özel eğitim, e, e, ayda sekiz saat E, ücretsiz bir şekilde bunu vererek destekleyebilmektedir. Ama aileler için e, daha fazla para harcayarak ve bu özel eğitim rehabilitasyon sürecini daha kısaltarak e, bunu ellerinden geldiğince bertaraf etmeye çalışmaktadırlar. Ama özel eğitim e, bilen e, ve eve gelebilecek bir öğretmen bulmak da son derece e, zordur. E, belki bu tarz öğretmenlerimiz mutlaka bulunmaktadır. Özellikle Türkiye'de e, Türkçe öğretebilecek ama öte yandan böyle bir uzman kişilerin bulunması ve eve getirilmesi uzunca bir süre her aile için çok kolay olmamaktadır. İşte bu noktada da e, başka çözümler, nörogeribildirim gibi çözümler ve eğitimler ön plana çıkabilmektedir. Çünkü disleksinin sonuç olarak bir e, ilaçlı tedavisi e, mevcut değildir. Alınan ilaçlar sadece dikkat artırmaktadır. Dikkat ve odaklanmayı artırmaktan öte bir fayda sağlamamaktadır. Çocuğun okumasını ve okuduğunu anlamasını ve bunun kalıcı olarak iyileşmesi konusunda bir etkide bulunmamaktadır.